<laughs> İlahi Tuğçe, nihayet anladın. Kızım ben nereden tanıyayım bütün o saydığın ünlüleri? Sırf ilgi çekmek için uydurdum. Bak iyi de oldu. Yoksa böyle olsaydı yüzüme bile bakmazdın değil mi?
Pes yani pes. Koskoca kadınsınız, gençlerin duygularıyla oynuyorsunuz. Pes yani, hiç yakıştıramadım. Bittiniz benim için, bittiniz. Bir daha buraya adımımı atmam. Of, yarın size yüzünüzden rezil olacağım okulda. Ne anlatacağım ben biyoloji dersinde?
Fotosentez.
Ay rezil oldum rezil. Of ya. Kızım Tuğçe, neyine senin iyilik yapmak? Ne diye bildiğin yoldan şaşarsın ki? Bak gördün işte başına gelenleri. Of ya of.
İşte bu kadar. Aa merhaba.
Haklıymışsın Ayşegül. Ne kadar iyi geldi belime yürüyüş.
Ben size demiştim Saadet teyze.
Kapının önünde Tuğçe'yi gördüm sanki. Sinirli bir şekilde taksiye biniyordu.
Doğrudur.
E bu akşam bana gelecekti.
Ee, bence boşuna beklemeyin. Çünkü büyük bir ihtimalle gelemeyecek.
Aa hay Allah. Özleyeceğim onu. Küçük yeğenimi Halit'le tanıştıracaktım.
Küçük yeğeniniz mi?
Ha? Daha sekiz yaşında. Biliyor musun? Halit Ergenç diye bir oyuncu var ya. Çok beğeniyorum onu.
<laughs> Evet, bence de çok büyük bir tesadüf.
Ne tesadüf değil mi? Ayşegül biraz vaktin var mı? Sohbet ederdik seninle ha?
Tabii ki Saadet teyze, ben zaten buraya bunun için geldim. Hadi.
Ah canım. <laughs>
Ay sonunda dayanamadım. Saadet Hanım kusura bakmayın, ben işi gücü olan sosyal bir insanım dedim. Öyle bütün öğleden sonra mı Halit Ergenç'i bekleyerek geçiremem. Neymiş? Çekim uzamış. Ay ben hayatımda böyle aptal saptal bahane görmedim. Haklısın Tuğçe. Çektim restimi. Dedim benimle tanışmayı istiyorsa ya çekime bırakır gelir ya da beni unutur. İyi yapmışsın. Kadıncağız bir telaşlandı. Hemen Halit'i aradı. Telefonu Halit'e verdi. Ay koskoca Halit Ergenç görsen nasıl yalvarıyor. Tuğçe Hanım gitme bekle, çekim biter bitmez geleceğim diye.
Ya.
Dedim kusura bakma. Ay ağlamaya başladı adam. Dedi elim kolum bağlı, sözleşmem var, bırakamam, mahvolurum, ölürüm, biterim. Dedim beni bağlamaz.
Çok iyi demişsin. İsteyen adam her şeyini bırakıp gelirdi.
Hı.
Bak Selim'e, basketbol en sevdiği şeydi. Sevdiği kız için her şeyi bıraktı. Aşk böyle bir şey işte.
Ne dedin sen?
Aşk diyorum yani, böyle bir şey.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ne dedin? Ayşegül mü dedin? Ne dedin sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.